Evet, Ankara bağlantımızdan sonra devam edelim. Sayın seyirciler, ünlü markalar İstanbul Beylikdüzü'nde kurulan çadır mağazasına girdi. yüzde seksen, yüzde doksan indirimlerle satışa sunuldu. İndirimler bu kadar büyük olunca izdiham da kaçınılmaz oldu.
Güzel fiyatlar, bayağı hoşumuza gitti. Böyle bir fırsatı kaçırmak istemedik biz de.
Kimse fırsatı kaçırmadı. Çadırı duyan Beylikdüzü'ne koştu. Dünyaca ünlü markaları indirimli almak için birbirleriyle yarıştı.
Normalde yüz altmış falan herhalde en son baktığımda, şimdi altmış dokuza.
Yarıdan daha az fiyatlar yani.
Topladık işte. <laughs> Ne kadar mesela tişörtler uygun mu fiyat? beş tanesi elli lira. Uygun mu sizce? Yani uygun geldi. Etiket fiyatı yirmi dört lira normalde. Yani tanesi on liraya geliyor. on dört lira daha uygun.
En kötüsü altıda biri. Altıda bir fiyatı. Yani hemen hemen yüzde seksen beş, yüzde doksanlarda indirimler.
Beyler ceketleri, montları denedi, hanımlar elbiselerden vazgeçmedi. Eller kollar kıyafetlerle doldu taştı.
Ah bu hanımlar alıyorlar alıyorlar, yükleri size bırak.
Ve bak hamallık yapıyorum.
Şu hoşuma gitti ama bakalım.
Çadırda ünlü markaların montları yüz yetmiş dokuz nokta doksan dokuz liraya, ceketleri yetmiş dokuz nokta doksan dokuz liraya satılıyor. Kadın elbiselerinde ise fiyatlar elli ila yüz lira arasında değişiyor.
Ben tişörtlere baktım genelde. Tişörtlerde fena değil yani.
Fiyatlar herhalde böyle kalabalığa bakarsanız gayet iyi.
Fiyatlar uygun olunca kalabalık dakikalar geçtikçe arttı. Ünlü markaların ürünleri adeta kapanın elinde kaldı. Çadırda sadece üç günde on binin üzerinde kişi alışveriş yaptı.
Ayakkabıdan çantaya her şeye baktık.
Dışarıda böyle bir çizmeyi ne kadar alırdınız?
İki katı fiyatını alacağım kesin.
Hı hı. Ne kadar vereceksiniz?
Daha az yani, yüzde elliden bile az olduğunu düşünüyorum ben.
İndirimi kaçırdım diye üzülmeyin. Çadır mağazası kırk beş gün süresince açık kalacak.
Nisan altısına kadar buradayız. Sürekli ürün yenileniyor, sürekli takviye yapılıyor. Yani e, ürün akışı durmuyor hiçbir zaman.
Trabzon.